Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda halka arzı anlatmıştık arkadaşlar. Bu videomuzda da bedelli ve bedelsiz sermaye arttırımları onaylanan şirketleri anlatacağız. Sermaye Piyasası Kurulu bülteni 1 Ağustos'ta yayınlandı biliyorsunuz. 2024'te 37. Bu arada kanalıma abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Aynı zamanda beğen tuşuna basarsanız çok çok memnun olurum. Şimdi arkadaşlar neler gözüküyor? Toplam 6 tane şirkette 2, 4, 6, 7 tane şirkette arkadaşlar bedelli ve bedelsiz sermaye arttırımı kararı alındı. Bunlara baktığımız zaman en çok göze batan Osman arkadaşlar, oransal olarak Osmanlı Menkul Değerler %1810 arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımı gerçekleştirecek gözüküyor, bunu söyleyelim. Arkasından baktığımız zaman Yunsa'ya, Yunsa %700 bedelsiz sermaye artırımı gerçekleşecek. Arkasından DAP Gayrimenkul arkadaşlar baktığımız zaman da %540 bedelsiz sermaye artırımı gerçekleşecek. Tur SG Türkiye Sigorta'ya baktığımız zaman da %330 bedelsiz sermaye artırımı gerçekleştirecek. Ve onun arkasından da Uluğ'un arkadaşlar kontrol ettiğimizde %293 bedelsiz sermaye artırımı gerçekleşecek. Yani şuradaki 5 tane hisse arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımı, dediğim gibi oransal olarak Osmanlı Yatırım biraz daha dikkat çekici. Arkasından Yunus, arkasından DAP Gayrimenkul, arkasından Türk SG yani Türkiye Sigorta, arkasından Uluğ'un dikkat çekiyor. Gelelim arkadaşlar bedellere. Şimdi aslında küçük yatırımcının en sevmediği durumlar bedelli sermaye arttırımları. Yüzde arkadaşlar 200 bedelli sermaye, yani bir lotunuz varsa her hisse için arkadaşlar 2 lira paranız çıkacak. Eğer rüçhan hakkı 1 TL ise her hisseniz 2 lira para çıkacak. Örnek veriyorum 1000 lotunuz varsa arkadaşlar cebinizden 4000 lira para çıkacak. Onu söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman İdealist Gayrimenkul %200 olursa arkadaşlar öyle söyleyelim. İdealist Gayrimenkul Yatırım Ortakları arkadaşlar %200, Seyitler Kimya'da %200 bedelsiz sermaye artırım olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Dediğimiz gibi en çok sevilen aslında bedelsiz sermaye artırımları ve bunların hikayesi. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.